Burada tabii Berke'ye önce geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Onunla ilgili son bilgiyi de paylaşalım. Bel bölgesinde olduğu için Antalya'dan gelen muhabirimizden Ahmet Selim Kul'dan gelen bilgi bu. MR sonrası durum belli olacak. Umut ediyoruz biz de hiç bir futbol sakatlanmasın. Sadece bir ağrı hissetmiş de olabilir. Böyle bir ihtimal de var.
Geçmiş olsun ama tabii pozisyonda hatası var.
İnşallah öyle çıkar. Hafif bir ağrı şeklinde çıkar.
Geçmiş olsun ama orada tutmayı değil de bence yumruklayıp uzaklaştırması lazım.
Burada bir duran topa gelelim. Duran topa bir gelelim arkadaşlar. Bir faulden önce.
Sonra bir karşılaştırmamız da olacak hocam.
Tabii bir dakika duralım. Duralım. Bir geriye gelelim. Geriye gelelim.
Yayın öncesi planlamıştık. Bir karşılaştırma da yapacağız Luyindama ile Muslera pozisyonuna getireceğiz.
Evet. Evet. Evet, evet. Evet.
Önce ama bu pozisyonu bir irdeleyelim.
Evet. Ya burada Fenerbahçe'nin en büyük yaptığı yanlışlık bir duran topta, yani buradan kullanılan bir topta buraya kadar girmez. Bir Fenerbahçe savunması zaten böyle Konya'da vesaire yani böyle duran toptan, organizasyondan çok ciddi goller yedi. Ya buraya kadar çıkması gerekir ya. Hepimiz seyrediyoruzdur mesela Avrupa'da Premier Lig'de bakıyorsun. Allah aşkına Liverpool, Arsenal seyret işte ya, Chelsea. Buraya kadar adamlar çıkartıyor. Buraya kadar girdikçe ne oluyor biliyor musun? Yenilen gol gibi.
İçeri gömüldü.
Evet Berke'nin hatası var mı? Var golde. Kaleciyi de pas ediyorsun. Evet Berke çıkıp tek yumruk vurabilirdi, tutmayabilirdi ama kalecinin de aksiyon alanını kapatıyorsun.
Evet.
Al kalecinin bir hata yaptığında gol yiyorsun. Ya sen buraya doğru çıkar takımı. Tek burada rakibin yapacağı o zaman ne organizasyon, senin çıkacağını buraya biliyorsa tek bir şey var. Evet böyle de gol olur ama şansı çok azdır. Bir organizasyon yapar. Buradan biri koşar, buraya doğru bir pas atar. Yani buradaki bloğu delmeye çalışır. Ne gibi? Dışarı koy, dışarı buraya yerleşti diye bir savunma. Şimdi Fenerbahçe savunması daha top vurulmadan bu kadar girerse içeri zaten bunun devamında bu top arkaya geldiğinde Berke ile arasındaki o farkı da kapanacak. Niye? Daha da geriye gidecek işte veya buralara düşecek. Yani burada bir kere Fenerbahçe takımının savunma yerleşimi doğru değil. Ya biz yani ülkede de bunu yapıyoruz. Ne kadar buraya daha fazla adamla gelirsek zannediyoruz ki ya gol yemeyeceğiz, orada sayısal çok adam var.
Daha sağlam alırım zannediyorsun.
Evet var Fenerbahçe'de, evet Antalyaspor'dan daha fazla adam var. Biri barajda burada, bir tane de burada.
8 kişi var hocam.
Bak iki oyuncu burada, 8 tane burada oyuncu var. Bir de Berke'yi say, o da çıkıp vurabilir. 9 tane oyuncu var senin savunmacı.
Yani savunma
Ne oluyor? Gol yiyorsun. Ya bu Fenerbahçe'nin değil, genel maçları seyrettiğine bak buralardan oluyor. Bırak bak şuralardan serbest vuruş oluyor. Penaltı noktasına herkes gidiyor.
çok gömüldü içeri.
Çok.
Yani bu kadar bir takım gömülmez yani.
Ama hocam iki stoperin işte bir tanesi orada lider vasıflı olan çıkaracak takımı öne işte.
Hayır, bir örnek alıyorsun, seyrediyorsun. Bizim gibi herkes mutlaka antrenör veya futbolla takip eden herkes seyrediyordur değil mi Premier Ligi? Adamlar buraya kadar çıkıyor ya. Niye çıkıyor? Evet. Boşuna mı çıkıyor? Adamlar hepsi o zaman burada kalır onlar. Diyorsun futbolun beşi dünyada en çok izlenen, reyting olan en pahalı ligi değil mi? Niye buraya kadar çıkıyorlar? Demek ki bir bildikleri var. Kaleden ne kadar diyor uzakta kurarsak bu savunmayı o kadar doğru diyor. Ne kadar geriye gidersek de işte diyor sayısal üstünlük olsa da ama diyor geriye gittikçe biri bir dokandığında golü yeriz.
Oynatalım.
Devam edelim.
Burada bir enteresanlık daha var.
Buyurun.
Biz iç bükey, ya Sosa'nın ters ayakla, yani ters taraftan ters ayakla yaptığı orta. Burada da sağ taraftan sağ ayakla yapılan orta da gol oluyor. Yani oradan da oluyor, oradan da oluyor.
İçeri gelen yani bu tersi.
İç bükeyde, dış bükeyde oluyor. Bak bu da tam tersi. Yani Sosa'ya göre tam tersi bir olay.
Sosa'nın vuruşunu sağ ayakla yapabilirsin. Mesela solla yapamayabilirsin. Bunu ama daha içeride olduğu için böyle de kullanma şansın var.
Var evet.
Yok zaten kullanmış yani.
Evet evet.
Bak ikisi farklı yerde.
Sonuçta o da gol getirdi yani.
Bu içeride. Öbürsü tam dışarıda, o sağ ayakla atılır. Sol ayakla çünkü dışarı alır. Buradaki falso da içeri doğruya gelebilir çizgide olmadığı için. Bu avantajı var. Devam edelim.
O burada olayı bitiren Gustavo olmuş. Ne çıkıp kafayı vurmuş.
Onu da uzun uzun konuşmak lazım.
Çıkıp vurmadığı gibi kalecisini bozmuş.
Ama kaleci de şu var.
Oyuna da yeni girmişti Gürcan Bilgiç Gustavo.
Evet. Bak bak.
Ama kaleci burada zor pozisyon. Yani önünde adam var. Burada yumruklasa daha garantiye gidecek abi.
Daha garanti çıkma kardeşim.
Yani hayır
Bozma kalecini orada.
Faul var mı öncelikle değil mi?
çıkıyorsan hiçbir şey yok.
Cüneyt Unlu soruyordu. Faul var mı sizce?
Evet.
Hiçbir şey yok.
Faul yok abi. Niye faul olsun?
Bakalım biz şurada.
Hiçbir şey yok.
Cüneyt Unlu soruyordu önce değil mi?
Yani
Önce
Evet.
Antalyalı oyuncuyla değmiyorlar bile birbirlerine.
Bakalım kalmasın
Faul yok. Bu
Yani
akıllarda.
pozisyonda faul yok.
hiçbir şey yok.
Bence de faul yok bir kere. Yani hiçbir faul yok.
O net.
Ya
Gustavo'ya bir müdahale var. Gustavo
evet.
Gustavo ile zaten çarpışıyor.
yerini kaybediyor.
Varsa müdahale onun var.
Ya Gustavo'ya nasıl hatayı buluyorsunuz? Berke'yi bozduğu için mi?
Evet.
Kaleci çıktığı zaman vuracak oran
Ya
Çıkamıyor da kafaya da çıkamıyor.
hakim o ya.
Hiçbir şey yapamıyor abi.
Kaleci
Baksana.
Berke'yi nasıl bozuyor yani Gürcan?
Efendim?
Nasıl bozuyor Berke'yi kaleci?
Kambura yatıyor.
Önünde
önünde kaldı diye mi?
Ben bir şey söyleyeyim mi? Daha pilota alsınlar. Bir dakika, bir dakika dur. Şimdi Berke'yi falan o görmüyor ya. Esas Berke gidiyorsa bak benim diyecek, bağıracak, çıkacak bir kaleci Gürcan.
Tabii.
Orada topu tutmak yerine topa bak tek girişine bir çıkacak, yumrukla vuracak, bitti, dağıtacak orayı.
Kim varsa da. Doğrusu o zaten hocam. Başka değil onun doğrusu.
Oyuncuyu da dağıtacak, anladın mı? Benim diyecek, Gustavo yere çakılacak. Oradaki oyuncular yere
Hocam Toni
Ama gol yemeyeceksin.
çakılacak.
Schumacher gibi değil mi Dünya Kupası'nda?
Bravo, bravo, çok güzel.
ya Cüneyt o kadar geri gitmeyelim.
Yani gol yemeyeceksin.
Volkan Demirel'i hatırla.
Tabii.
Yani şimdi bak o
Çıktı mı iki kişinin üstünden vururdu
Budur. Normali bu.
düştüğü alan Gürcan, bir de hareketli geliyorsun.
yumruğu.
Şimdi onlar sonuçta bak geliyor, bak şimdi bak.
Kaleci görüyor.
Berke geliyor. Daha gelip burada var ya bak en üstte bak onlar olduğu yerden sıçrıyor bak şimdi bak. Berke topu tutmaya çalışıyor. Tutma. Bu acemilikle ilgisi var.
Tutamaz.
Artık takımını iyi oynamıyor. Şimdi skoru almışsın, oyunu ertelemişsin zaten kötü oynuyorsun.
Riske gerek yok.
Şimdi bir tecrübeli kaleci en ufak bir şey bir de genç yani der ki ya elimden kaçırma bu hata olur.
Evet.
Bunu daha gelmeden önce Berke'nin bunu demesi gerek.
Karar vermiş olması.
Gelirse çıkacağım ben tek yumrukla hem dağıtacağım. Gustavo mu? Orada Antalyaspor oyuncusu mu? Kim gelirse dağıtması gerekir.
Fark etmez. Doğru.
Topu tutmaz bir kaleci burada.
Aynen öyle.
Topu tutsan ne olur? Bak şimdi topu tutsan bütün oyuncuların burada yani bir kontra atak, hızlı hücum bir Anladın mı? Geçişi de olmaz. Bütün herkes burada. Sen burada yumruğu vuracaksın.
Biraz tecrübeyle alakalı.
Oradaki bütün oyuncuları da dağıtacaksın.
Hoca
Bitti.
Bunun tecrübeyle biraz alakası var hocam.
Bitti Mehmet. Niye tutuyorsun sen, anladın mı?
Yani aynen öyle ya. Hiç riske gerek yok ki yani.
Çünkü sen tutamayabilirsin.
Vuracaksın orada.
Kalabalığın içine giriyorsun. Nitekim öyle oluyor.
Vallahi orada Gustavo olmasa çocuk tuttu topu.
Aynen öyle.
İyi de Gustavo var yani
Ama fark etmez.
O kendine güveniyle gelmiş yani.
sonuçta. Şimdi sen bak şimdi Gustavo orada bir savunmada bir yerleşimde duracak. Gustavo'yu ne yapacağız? Yani geç sen santraforda mı dur? Hayır. Orada duracak.
Abi Berke olmasa Gustavo alıyor mu topu? Söyle bana.
Yok. Hayır hayır ama
Bak alıyor da Gustavo bir dakika.
Nereye alamıyor?
şey doğru da Gürcan abi şey var.
Bir dakika
Yani
Orada hiç risk almadan vuracak.
geriye getirelim bir dakika.
zıplaması yetersiz, şeyi yetersiz.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Gustavo bak şimdi sen bak.
Rakibi de engellemiyor.
Sadece bak hayır Gustavo pilotta kalsın.
Berke'ye bakalım hocam.
Gustavo'nun yeri gayet doğal. 8 kişi demiş ki İsmail Hoca siz öyle kalın, 2 kişi dışarıda bir yerleşim. Bak simetri bak dur. Simetri bir duran topa bir diziliş vermiş. Şimdi burada Gustavo nereye gidecek? Oraya girmiş.
O hiçbir şey yapamaz. Yerini terk edemezsin ki orada.
Ya Gustavo bir de bak şimdi orada 5 tane Antalyasporlu var, 8 tane Fenerbahçeli var.
Ya Reha hocam Berke çıkmasa Naldo topa vurdu ya.
Ya Naldo bak şimdi bu.
Bak Berke çıkmasa Naldo topa vurdu.
Tamam. Bak şimdi vurabilir.
Senin ne anlamın var orada o zaman oraya seni koymuşlar yani.
Bak anlamıyorum. Gustavo şimdi bu toplarda sıçrayacak dikey böyle bir stoper Serdar gibi kim gibi bir oyuncu değil ki.
Ya sert böyle kafadan karşılayacak bir oyuncu değil.
Şimdi bak ya direkt böyle cepheden vuracak bu toplara bir oyuncu değil ki. Oraya yerleşim olarak kalmış.
Bu direkt kaleci bence.
Gustavo'dan daha önemli hata kalecinindir o.
Direkt kaleci.
Benim diyecek bak çıkacak bağıracak.
Direkt.
Tek yumruğu bir vuracak topu nereye vurursa orta sahibi nereye kenarlara uzaklaştıracak.
Aynen. En büyük hatası tutmaya çalışmak.
Gustavo'ya şimdi yerleşecek oraya bir yerleşimde hocası görev vermiş duruyor. Ne yapacak? Oradan ben top geldi çıkayım. Boş ne o orada Kudraşov bu. O mu girsin diyecek.
Evet, Kudryashov hocam.
Şimdi bir de orada ikinci topa bir bakar mısın hocam? Berke vurduktan sonraki
Hayır şimdi bunu irdeliyoruz. Devam edelim, devam edelim, devam edelim.
pozisyon almaya bakalım.
Bir kere Fenerbahçe savunması çok geriye yaslanmış bir ikincisi. Berke topu tutmaya çalışıyor buraya kadar.
Doğukan da golü atıyor.
Bak Zayt'ın yanından Naldo geriye koşuyor. Topa vuruyor bir kere. Bir.
Yayda oyuncu yok. Tam düştü an tam.
Yaydaki oyuncu bak geldi, vurdu.
Ya zıplayan
Ne dersiniz hocam?
Kurbaşov mu ne o?
Ya burada direkt bence olay kaleciye gelir. Ben sadece kaleci diyorum.
Faturayı sen Berke'ye kesiyorsun.
Çünkü hayır, iyi oynadığı bir maçta yani daha rahat hareket edebileceği noktada riske
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Gürcan Bilgiç
atmış.
Hayır,
Gustavo'ya kesiyor.
Yok, ben Gustavo ile alakası yok.
İrfan Can bak şimdi İrfan Can'ın pozisyonuna bakın. Bir merkeze getirsek ya. İrfan Can kimin yanında duruyor? Bir dakika dur. Ki bir dakika dur.
İrfan Can da
Kimi? Şimdi burada dönen demiş ki İsmail Hoca bak. İşte Muhammed burada İrfan 8 kişi oraya gidecek savunmaya yazmıştır isimlerini maçtan önce. Mutlaka Barkovizyon göstermiş. İrfan Can demiş ki sen rebound yani ikinci topa vurdurtmayacaksın merkezde kimseyi bak.
ikinci topta zaten sıkıntı var.
Evet.
Biz hani diyoruz ya Gustavo kötü, evet Berke de evet kesin Berke vurması gerekir. Şimdi bak birazdan oynayınca İrfan Can'a bakın daha topun nereye düştüğü kazanılmadığını daha beklemeden ileri gidiyor. Sonra Allah diyor ki bak aksiyonun ne olduğunu görmeden ya hiç savunma refleksi yok ya İrfan Can'ın.
Evet evet. Kaleci aldı diye.
Allah sonra şeye geliyor, Doğukan'a geliyor, müdahale ediyor, geç kalıyor. Bir oyuncu burada bununla oynuyorsa merkezde şutu atacak. Buraya gelebilir. Hiçbir suçu yok bak İrfan'ın. Veya buraya gelir buradan bir oyuncu vurur. Ama seni hocam burada görevlendirdiyse bu tam tehlike oyuncusunun direklerin orası tam önünde merkezde mutlaka bununla birebir oynayacaksın sen atak bitinceye kadar. Oynatalım. Şimdi İrfan Can'a bakalım bak.
Devam edelim, oynatalım.
Bir dakika dur dur. Bak İrfan Can'a bak buraya adım alıyor. Bak topun ne olduğunu görmüyor. Elini kaldırıyor, faul istiyor bak.
Evet, evet.
Hatta top istiyor.
Bir
Elini kaldırıyor, hücum için top istiyor.
Tabii tabii. Kaleci topu kazandı diyor.
aksiyonun tamamlamasını beklemesi gerekir İrfan Can'ın. Tamamlanmıyor bak. Görüyor musun?
Atağa çıkmayı bekliyor.
Yani
Sonra da faul itiraz ediyor. Faul bekliyor orada.
Cüneyt hep futbolda hep küçük ayrıntılar biliyorsun.
Mutlaka.
Küçük ayrıntılarla kazanılıyor şimdi maçlar değil mi? Hep böyle artık %1 bile işte ekstra saha içinde yani lehine nasıl bir plan yaparım da şu %1'lik farkla maç kazanmak istiyor bütün teknik adamlar değil mi günümüzde?
Hı hı. Aynen öyle hocam.
Avrupa'da, dünyada, ülkemizde de aynı şekilde ligimizde. Şimdi burada İrfan burada baştan beri Doğukan'ın yanında olsaydı bu topu uzaklaştırır mıydı? Fenerbahçe'de kötü öyle böyle sizler de söylediğiniz önemli bir 3 puanla döner miydi?
Tabii ki. Kötü oynadığı maçta
Galip de gelmesi gerek. Hocası kötü oynadı ama 3 puan cebinde moral, motivasyon ve toparlanması adına önemli miydi?
çok.
Önemli. Al küçücük bir ayrıntı diyorsun. İrfan, Berke'nin hatası var. Gustavo orada ama Berke'nin büyük hatası var, katılıyorum. En sonu İrfan Can'a geliyor. İrfan Can burada birebir oynayacaksın. Bir topa bak bakalım. O top nereye düşüyor? Ne oluyor? Bir sonuçlanıyor. Daha top gelmeden bir kere bak top oraya düşüyor bak. Adımlarına bak. Hücuma gitmeye çalışıyor bak bak bak.
Evet.
Ya sen önce bir atak sonlansın. Sen bir oyna Doğukan'la. Ondan sonra git. Bak Fenerbahçe burada 2 puan bırakıyor.